Yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Yeni aldığım Honda CBR 250R, hani motosikleti tanıyanlar, modelini bilenler bilir. Arkadaşlar ilk defa şu an bu model motosikleti aldım. Hani ben de yabancısıyım şu an. Hani bu motosikleti almamın nedeni karizmasından dolayı, hani ne bileyim 250R olmasından dolayı aldım. Hani kanalımı takip edenler bilir. Daha öncelerden de motovlog falan çekiyordum. Mondial Zone S180 2018 model 0 bayiden falan almıştım. En son o motosiklete bindim arkadaşlar. Hani Mondial bilenler bilir, Çin malı. Hani öyle yani Berk Motor'dan almıştım hatta o motosikleti. Her neyse arkadaşlar, motorumuz bu. Hani gördüğünüz gibi kilometresi arkadaşlar 48.000'de, 48.000'de şöyle görüyorsunuz. Hani peşin ne kadar aldın derseniz arkadaşlar 55.000 liraya aldım. 57 milyardı motorun fiyatı. 55.000 liraya aldım. Nakit peşin para. 2015 model arkadaşlar. Honda CBR 250R. Hani kaportasını az çok görüyorsunuz. Zaten motoru yere yatmış zamanında belli. Şu kısımdan bakın arkadaşlar. Şu kısımdan bariz belli. Şu takoz, yani yan takoz, artık ne takozuysa yan koruma takozu. Hani ezilmiş. Motor daha önce yere düşmüş zaten. Bu ne lan orada? Aynen burada bir işlem var. Neyse. Şimdi arkadaşlar şu altı kırık, alt granaj kırık. Onu ben yapıştırırım güzelce. Yazı şuraya dümdüz yapıp arkadan plastik artık bir şey kaynak yaparım. Yapıştırırım onu güzelce. Lastikleri güzel. Lastikleri markası Michelin. Ebatları kaç ebatları? Ebatları arka lastik 140 70 17. Önde Michelin aynı takım zaten 110'a 70 17 aynı. 110'a 70 17. Arkadaşlar önü şu şekil. Sinyalleri gömme sinyal falan. Bu ne lan? Çevir. Bunun vidası mı var? Vidası mı gevşedi lan bunun? Her neyse arkadaşlar, bunun zaten gömme sinyal yapılacak buna. Hani bu sinyal çirkin gösteriyor bence. Hani gömme sinyal yapılacak. Şöyle kontağı açalım. Farlar normal beyaz led far. Şöyle birisi yanıyor, diğer şunu uzunu mu yakınca? Aynen uzunu yakınca ikisi yanıyor. Zaten motoru bilenler bilir arkadaşlar. Yani ben de yeni yeni tanımaya başlıyorum. Ki bu kadar devasa büyüklükte ki motora daha alışamadım. Yavaş yavaş alışmaya çalışıyorum zaten. Şöyle start stop zaten. Benzin pompasından hemen hareket sesi geldi. Kornamız burada. Sağ sinyal falan. Şöyle sol sinyal.
Farları açıp kapatma zaten o tuş. Artık bu da ne fren ayarı, işte sertleştirme ayarı mı neyse falan. Arkadaşlar bu arada şu ayna çatlak. Şu ayna değişecek. Gerçi ama aynanın tasarımı aynı değil. Şöyle gördüğünüz gibi şu aynayla galiba şu sanırım orijinal aynası, bu değişmiş. Bunda ben bir takım orijinal ayna alacağım zaten. Gömme sinyal alacağım. LED belki ampulü değiştiririm. Orijinal egzoz üzerinde. Şöyle görüyorsunuz. Olmadı egzoz tipleri falan motora yakışacak egzoz tiplerini de takabilirim. Emin değilim şu an. Daha yavaş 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 artık. Şu jant stickerları, bunları eskimiş baya, bunları değiştiririz olmadı. Onları değiştiririz. Başka zaten ufak tefek yaparız yani bir şeyler ya. Dur bakalım. Arka sinyaller zaten değişecek.
Sen motor mu aldın?
Motor aldım. <laughs> Ya boş ver, araba uğraşmak istemiyorum tekrar.
Niye şey almadı araba? Kaça aldın bunu?
Bu 55-56 milyar işte, 55-56 milyar diye.
Ehliyetin var mı bunun?
Ehliyet var, A2 var ya. A2 yeterli buna. 600 cc'ye kadar yeterli bu 250'lik işte. Honda CBR 250. Ama cidden burada nasıl saklanacak ben ondan emin değilim. Biliyorsun buraları.
Sen bunu nasıl yapacaksın burada?
Nasıl yapacağım? Şöyle düşündüm. Dün akşam zaten şu tarafa koydum ben motoru. Hani şu kepenkin arkasına. Orada zaten bir şey koymuyorlar galiba oraya. O işte akşam olduğu zaman oraya koyuyorum. Hem de dikkat de çekmiyor. Ne bileyim göremezler yani.
Arkana bin oraya.
Aa, tam şu kısım. Aa, şu boşluk. Şuradan motoru geçiriyorum. Arkadan oraya koyuyorum.
Arkadan kabul ediyor mu?
Sormadım ama ne bileyim hani kimseye zararı yok ama bilmiyorum, sormadım. Kimseyi görmeyince kim ilgileniyor öyle sormadım hiç kimseye vallahi.
Bağlansam bir şey olur mu burada?
Yo burada hayatta olur mu iş? Burada ne bileyim burada 2-3 güne direkt giderler plan yapıp.
Bak burada varmış işte, bağlamışlar buraya.
O bağlarlar onlar, paket motoru falan bir şey olmaz ondan da. Öyle bağlıyorlar.
Arabını yok mu bunun?
Ne?
Bunu sırtına alıp arabaya atar götürürler anasını satayım.
İyi iyi gidiyor.
İstediğine gidip bir araba alsaydı kendine, böyle düzgün bir araba.
Ya araba alsaydım ben Doğan alırdım yine. Ama o arabayla da uğraşırdım. Böyle bu tip arabalar almak için bayağı ücret gerekiyor onun için.
Ya sen ya. Niye Doğan alıyorsun? Normal böyle temiz bir araba al. Paran varsa güzel bir araba al kendine işte.
Ha şu an bak gönül ister ki hem bu olsun hem de araba olsun. Bak ilk önce hevesim en çok motor değil motor oldu.
He.
Şimdi çalışıyorum yani maaş bordrosu falan çıkınca gider ihtiyaç kredisi çekerim onu öderim. Alınır o zaman yani. Hem bak hem araba ol.
E bunu sat, şey, kendine şey al, araba al.
Ama işte ya. Bu ikisi olsun istiyorum ben.
Sen de çok şey istiyorsun. Keşke bizim böyle bir küçük arabamız da olsa.
Ne diyeyim? <laughs> Evet arkadaşlar, başka şurada bir ufak bir şey var. Bunlar yerinden çıkıyor ama kırık mı kırık değil mi bilmiyorum ama dişleri mi kırıldı mı? Bu yapışık bir şey değil ya bu. Selenin altı zaten bilenler biliyor arkadaşlar motoru. Hani şimdi fazla tanıtmak istemiyorum. Hani ki daha zaten ben motorun sağını daha iyi tanıyamadım açıkçası. Daha ben yabancısıyım motorun. Aradan 2,5 sene geçince malum bunu zapt etmek kolay değil. Ya tabii yavaş yavaş alıştık ama sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar ben bunu hız denemesi yaptım. Hız denemesi yaptım boş bir yolda. Yani 165'i gördü diyebilirim. Hani 162 değil, 162 de hadi 165 diyelim düz hesap. 165'i gördüm. Belki çıkardı, belki çıkmazdı. Oradan emin.